Selam gençler, yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz bugün. Hep beraber yine top açılım yapacağız. Efendim efendim diğer videoda söylemeyi unuttum galiba ben bunu. Gençler müjdemizi verelim. Bu hafta sonu, yani diğer hafta siz izleyeceksiniz büyük ihtimalle. pes iki bin yirmi birde Kapışma Ligi'ne başlayacağız. Ee, teknik ekibimiz, e, insanlar, yapacağımız ekip belli. Yaklaşık sekiz, dokuz, on kişiyiz. on kişilik, yani otuz dört haftalık muazzam bir mücadele bizleri bekliyor olacak. Detayları zaten sizlere diğer bölümlerde lig başladığı zaman vereceğim ben. Evet, <laughs> o yüzden de gençler toplar mühim. Hep söyledim zaten toplar mühim olduğunu, bu yüzden söylemiştim. yüzde yüz belli de o zamanlarda bu olay yine yapacağımız ama e, bugüne saklamak istedim. Yakın olsun biraz, e, tarihte çok beklemeyi, beklemek istemedim. Normalde bir hafta önce, iki hafta önce belki başlayacaktık. E, oyun çıkar çıkmaz başlayacaktık belki ama e, bazı sıkıntılar çıktı. O yüzden e, olamadık maalesef. Ben bir hafta geciksin maksimum dedim, demiştim ama ekipteki üyeler biraz tembel oldukları için iki hafta kadar uzattılar bu bekleyiş süreci, sürecini. O zaman başlayalım gençler. Kadromuzu tekrar göstereyim. Bu şekilde bir kadromuz vardı zaten. Henderson'ı ben Henderson'a bastım gençler. Bas demiştiniz yorumlarda. Bastım o yüzden. Bu böyle de oyuncularımız var tabii ki. Yedeklerimiz, kadro dışı yedeklerimiz bu şekilde. Evet. Bugün çok top geldi gençler. Çok top açacağız. Bana bayağı bir girecek. Onu da söyleyeyim. Bayağı bayağı bayağı, bayağı girecek bana gençler bugün. Çünkü bu MyClub paraları gerçekten çok pahalı. bin MyClub parası on dolardan hesap ediliyor. Yani anlayacağınız yüz liraya yakın bir fiyat var bin MyClub parası için, ki bugün bin iki yüz MyClub parası harcayacağız gibi gözüküyor aşağı yukarı. Umarım ki birazcık kısabiliriz ama bakalım. üç, üç, üç. Hatta bir tane de bundan açarsak olacak şeyin nikahı. Ee, kulüp toplarına aslında bakalım. Belki işimize yaramayacak topları açmayız. Masraf etmeyiz. Önce bundan başlayalım. Bu bana oyunun kendi hediye ettiği bir top. Bedavaya açacağız önce o yüzden bunu. üç tane oyuncu gelecek buradan da. Hadi bakalım kim geliyor? Fransa'dan kim gelebilir acaba? Acaba? Sarı top gelecek. Kim gelecek sanıyorsunuz? Bize verir mi? Bize verirler mi topları? Bu kim efendim? Burada arkadaşlar Olimpik Lyon'dan bir oyuncu geldiğine göre Olimpik Lyon topu açmamıza gerek yok. Yine açacağız mecbur. Efendim. Bu arada top açılımları gerçekten zevkli oluyor benim için de. Hem heyecanlı oluyor hem de e, videoyu renderlaması, montajlaması ve üstüne upload'ı kolay oluyor. Çünkü boyutu çok, çok düşük oluyor bu videoların. İyi oluyor yani. Şimdi efendim menüden başlayalım. Önce bir profile gidip size oyuncuları göstereyim.
Olası ihtimalli oyuncular bunlar. E, De Gea, ya buradan direkt isteklerimi söyleyeyim. De Gea istemem arkadaşlar. Bende çünkü kaleci var zaten iki tane. Bruno Fernandes'i çok isterim çünkü bende bir tane daha var. E, ikisini birleştirip çok güzel bir Bruno Fernandes elde edebiliriz. Marcus Rashford'u çok isterim. Benim en sevdiğim oyunculardan bir tanesidir gençler. Manchester United'da daha bu on yedi yaşındayken, on altı yaşındayken ben bunu bir oyunda görmüştüm. O zamandan beri takip ediyorum. Çok incelediğim, takip ettiğim, her sezonu baktığım bir oyuncu. O yüzden çok önemli benim için. Pogba'yı bu oyuncu zaten isteriz. Martial hızlı mı? Hızlı ama bilemedim ki şimdi gelirse yani. Maguire isterim de stoper hattım iyi değil. Ee, Wan Bissaka ben normali var. Buna üstüne basarsam acayip iyi olur. E, Greenwood da işte Greenwood. Ee, gelsin. Belki yedek olur. Belki ama. Başlayalım arkadaşlar. Önce Manchester United topundan başlayalım. My Club parasıyla ödüyoruz arkadaşlar. My Club parasıyla ödüyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bruno. Marcus. Maguire. Maguire. Sağ ayaklı bir oyuncu. Ee, beyaz bir oyuncu. Maguire olabilir mi? Maguire olabilir. Maguire mı geldi? Maguire! Oley. Neydi onun ismi? Bir tane şey vardı arkadaşlar. Ee, Çağlar Söyüncü e, çok iyi bir performans gösterdi ya Maguire gidince. E, Leicester City taraftarlarının bir sözü vardı. Onu bir söyleyelim arkadaşlar. Umarım ki dandik şeyler olmaz. Aşağıdası, aşağıda şu an aldığı olarak bize Türkçesini de söyleriz. Şöyle bir şey, marşları vardı Çağlar için. Besledikleri bir şey vardı. Marş değil de besledikleri bir şey vardı. Harry Maguire, Harry Maguire. We don't need him. We have Söyüncü and his cock fucking Messi. <laughs> O aklıma geldi. Hoş geldin Maguire bu arada, o kadar laf attık ama. Hoş geldin. Lazımdın bize, iyi oldu yani. Vallahi hoşuma gitti senin gelmen. Tamam, o zaman şimdi Marcus'la Bruno kaldı. Marcus, Bruno, Marcus, Bruno, Marcus, Bruno, Bruno, Marcus, Marcus, Bruno, Marcus, Bruno, Marcus. Maguire geldiğini biliyordum, o yüzden geçtim arkadaşlar. İki tane Maguire basarız birbirlerine. Tamam. Ee, ben çok parlıyorum. Ben bayağı parlıyorum. Çok az şu an parlıyorum. Tamam, bu iyi. Tamam, bu sefer farklı bir oyuncu. Sağ ayak. Siyahi. Kim lan bu? O Rashford. <laughs> Rashford hoş geliyor. Marcus Rashford. Tamam arkadaşlar, takım hazır. Mis. Kaymak gibi takım oldu inşallah. Maşallah maşallah, nazar değmesin. Tü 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 böyle. Vuralım hatta tahtayı da vuralım. Vuralım. Tamam. Çok güzel istediğimiz iki oyuncu geldi. Bruno da gelse tabii daha iyi olacaktı ama gerek yok zaten. Ee, bizde vardı. E, Tottenham topu var, Olympique Lyon ve Marsilya var. E, şu ikisinin toplarını açmak pek istemiyorum ama bakalım ne varmış onlarda. Önce bunlara bakacağım. Açmayacağım ama. Belki açmayız.
Kale çıkıyor. İstemem. Depay istemem. Dembele istemem. Ee, Agut var. Belki Denayer isterim belki. Ben burada istemem biliyorsunuz mu ya? Santrafor ve e, aynen ben bu topu açmayayım arkadaşlar. Hem masraflı olmasın benim için, çok pahalı bu toplar. Artık yani eskiden çok ucuzdu. Şu an çok pahalandı. E, MyClub paraları daha doğrusu. Şimdi be Olimpik Marsilya topuna bir bakalım. Lyon'dan bize e, ekmek çıkmaz arkadaşlar. O yüzden açmayalım. Paye, Marcus Rashford çıktı. Zaten Ronaldo var. E, gerek yok. Mandanda'nın bizde daha iyisi var. Yani gerek yok. E, Benedetto Santrafor gerek yok. Göbek belki olabilir. E, sol bek ama bir fena olmayabilir ama. Stoper gelsin bakalım. Hızlı mıydı bu Kamara? Yok, hızlı da değilmiş fazla. Düşünüyorum Harry Kane var galiba. Harry Kane çok isterim. E, benim en sevdiğim santraforlardan bir tanesidir. E, son iyi bir oyuncu ama e, mevkisi e, bizim sistemimizde şu an uymuyor gibi. Sanchez çok isterim. Hem hızlı çok yeterli bir oyuncu hem de gayet iyi bir stoper. Lloris istemem. İstemem Bergwijn'i de. Dele Alli istemem. Sağ bek, sağ bek yedi gerek yok. Ya bu top da çöp ya. Ama açacağım. Maksat Tottenham topu diyeyim. Başlayalım Tottenham arkadaşlar. Harry Kane çıkarsa e, belki açmayı da Sanchez ya da Harry Kane. İkisini istiyorum çünkü sadece. Sağ ayak. Nike. yedi. on numara. Harry Kane. İşte bu be. Bu be. Hoş geldin lan. Hoş bulduk, hoş bulduk diyor. Biz sizleri gösteriyoruz. Sizler için geldik diyor. Harry Kane. Bu top açılımı çok iyi gidiyor. Bir dakika, çok mutluyum şu an. Acayip mutluyum şu an. Bir dakika, bir tane daha açalım. Hadi. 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 Kim gelsin? Sanchez gelsin. Siyah oyuncu görelim. Siyah mı oyuncu? Defans mısın? Defans oyuncusu. <laughs> İşte bu. İşte bu oğlum ya. Yeter be, istediğimiz iki oyuncu. Geçen top açılımında hiç kimse gelmemişti. Çok üzülmüştük belki ama bugün ne istersek geldi. İşte bu be. İşte bu arkadaşlar ya. Bugün çok iyiyiz be. Bugün çok iyiyiz be. Gördünüz değil mi gençler, bakın bakın. Tekrar topu gösteriyorum sizlere. <clears throat> Tekrar topu gösteriyorum sizlere. Dedim ben buradan başta. Son mevkisi uymuyor istemem dedim. Harry Kane'i çok isterim dedim. Sanchez acayip iyi olur dedim. Gerisini dedim bundan istemem, bundan istemem, bundan istemem. Ay, buna da gerek yok dedim.
İki tane istediğimiz oyuncu geldi. Anasını satayım, çok mutluyum şu an. Hadi bakalım. Çok da masraf yapmamış olacağız böyle. Zaten bunlardan bir tane top açacağız. Ee, artık Tottenham topu açmamıza gerek yok gençler. Çünkü istediğimiz iki oyuncuyu zaten aldık. Bu işte masraf yapmayalım. Hadi bakalım Olimpik Lyon topundan kim çıkacak? Maksat görelim bu topları da. Çok iyi oldu be. Çok mutluyum lan. Fransa'ya gidiyoruz tabii ki. Siyah bir oyuncu, sağ ayak. E, kim bu? Çok... Bu da mı defans? Yok, bu biraz çalım malım atıyor. Bruno G kim be? Mevki. Göbek tamam. Göbek belki olur demiştik arkadaşlar. Hatırlıyorum. Çünkü e, şeyin yedeği fazla yok. E, ismini onun. E, Henderson'ın yedeği pek yok bizde. Fena olmadı o zaman. Tamam. Buradan da istediğimizi aldık. Bir dakika, buradan kimi istiyorduk biz? Buradan kimi istiyorduk biz? Kimleri istiyorduk? Buradan e, kimi hiç kimseyi iste- göbek istemiştik işte buradan bir tane. Sol bek demiştik. Stoper belki olur demiştik. Hadi bakalım kim gelecek. Bir de daha iyi olur. Hadi gidiyoruz Fransa'ya bir daha. Marsilya topuna hoş geldik. Marsilya topunu açıyoruz. Ah, bu sefer patladık. Bu sefer patladık. Bu sefer patladık. Kim bu? Patladık ama gerek yok. German geldi. Hoş geldi. Takımımızda santroformuş bu da. Hiç gerek yok. O zaman bunu basarız en kötü. Gençler, acayip mutluyum. İstediğim bütün oyunculara geldi. Çok gerçekten acayip mutluyum. Kimi istediysek, kimin ismini zikrettiysek geldi. Çok mutluyum şu an. Takımı ayarlayıp gençler ben geleceğim sizler için. Evet gençler, kadromuz bu şekilde oldu. Ucu ucuna takım maliyeti, teknik direktör, ay, ucu ucuna teknik direktör toparlayabildim. Kadromuz, yedeklerimiz bu şekilde şu an. Aslında şuradan göbek oyuncumuzu da e, Tielemans yerine koyacaktım ama takım hocamız kaldıramadı artık. Bu kadar iyi oyuncuyu hocamız kaldıramadı. İnanılmaz bir kadro oldu. Harry Kane de zaten burada. Onu da Falcao yerine koyabilirdik ama Falcao kalsın şimdilik. Bir de antrenman basalım mı? Maguire falan. İki tane Maguire var ya bizde. Basalım onu da, bakalım nasıl bir sonuç olacak. Gerçekten çok heyecanlıyım. Evet gençler, şimdi D P antrenmanı yaptım oyuncuları, fazlalarını ve dandik oyuncularımı. Harry Kane'e basalım bir santrofor kaç tane varsa artık. Ee, santrofor, santrofor bir tane daha olması lazım. Bir tane daha santrofor var. Bakalım kaç seviye olacak aslanım benim. Hadi bakalım. Harry Kane doksan iki overall. Kaç seviye oldu? yedi seviye oldu. Bitiricilik doksan beş. Fişek. Başka var mı? Başka yok. Roberto'ya basalım. Roberto doksan üç olur mu? Olmadı. Sağlık olsun. Bir seviye atladı o da. on seviye yükseldi. Baş Maguire'ı basayım o zaman. Zaten full basalım stoper arkadaşlar. Çünkü belki maxlama ihtimalimiz olabilir.
Çünkü Maguire'a Maguire basıyoruz. Ve doksan iki overall. Fişek gibi Maguire oldu. Fişek. Jilet, jilet. Maxlamadık belki ama üst düzey, üst, üst. Müthiş bir Maguire. Bir tane göbek vardı, onu basamadık, bir dakika. Onu da basalım. Bu arkadaşı basmayıp da Henderson'a mı bassak? Ya da bu arkadaşı basalım, belki daha potansiyellidir. Hadi bakalım. Bu da doksan. <laughs> Yedek gibi yedek be. on bir başlayacak yedek be. İşte bu be. Müthiş müthiş. Bir dakika, bu acaba az önce şey mi? Biz bunu mu çıkarmıştık seksen bir? Bir dakika. Aa, biz aynı oyuncuya bastık. Değil mi? Harbiden öyle oldu galiba. Gençler acayip bir top açılımı oldu gerçekten. Kadromuzun son hali bu. Takım gücümüz üç bin yedi yüz altı. Zaten daha iyi oyuncularımız şurada vardı. Zaten şu göbek oyuncumu da koyamıyorum buraya. Şöyle yapalım isterseniz. üç bin yedi yüz yirmi oluyor. Başka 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 bir de burada yine oyuncularımız var ama koyamıyoruz. İnanılmaz bir kadro oldu şimdiden. İnanılmaz bir kadro. Müthiş bir kadro oldu. Bu kadro işte Mehmet abiye gönderiyorum. İlk maçımız Mehmet yapın Mehmet abiyle. Mehmet abi biraz zorlayacağız ama kusura bakma artık diyorum. Bir sonraki gençler top açılımlarında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, var sönmesin. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.